Herkese merhaba arkadaşlar, ben AyZek yani Zeki. Bugün sizlerle beraber aim'imi nasıl geliştiririm onu göstereceğim arkadaşlar. Bugün Fast Aim Reflex haritasındayız arkadaşlar, yani Scream'in haritasındayız. Gördüğünüz gibi Scream. Bugün aim'imi nasıl daha çok iyi yapabilirim ya da daha, daha çok nasıl geliştirebilirim onu göstereceğim arkadaşlar. Bu haritanın linkini videonun altına koyacağım arkadaşlar. Gayet güzel bir harita. Zaten profesyonel oyuncuların yarısı bu haritayı kullanıyor. Böyle önünüze botlar geliyor arkadaşlar. Botları vurmaya çalışıyorsunuz. Örneğin mesela A K oynamak istemiyorsunuz. Mesela ben M dört A dört oyun oynamak istiyorum derseniz buradan da silahlarımız var. Şu botu vuralım. Evet. Mesela botlar az mı geldi arkadaşlar? Mesela istediğiniz kadar bot koyabiliyorsunuz. Mesela dört tane bot yeter. Ben genellikle dört tane, dört tane bot tercih ediyorum. Evet. Gayet güzel bir harita. Aim'inizi zaten ya da maça girme, maça girmeden önce ısınmak için de gayet güzel. Ben genellikle bu haritada antrenman yapıyorum. Gayet güzel bir harita. Scream'in haritası zaten. Profesyonel oyuncular mesela Simple, e, ZywOo kullanıyor bu haritayı özellikle. ZywOo A W P oyuncusu olmasına rağmen bu aralar A K ile gayet çok iyi oynuyor. Beğeniyorum ZywOo'yu ama favori oyuncumu sorarsanız Twist. Liquid da support oyuncusu. Onun aim'i gayet güzel. O da bu haritayı kullanıyor zaten. Maçlar, maçlardan önce gelip burada ısınabilirsiniz arkadaşlar. Aim'inizi geliştirebilirsiniz. Aimbots da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Aimbots da aim'inizi gayet iyi geliştirir. Zaten isminden belli Aimbots. Burada gelip antrenman yapabilirsiniz bol bol. Gayet güzel. Gayet sade bir harita. Botlar geliyor. Botlara vurmaya çalışıyorsunuz. Botlar size saldırmıyor. Sadece yaklaşınca bir bıçak vurmaya çalışıyorlar. Yani seviyorum bu haritayı ya. Gayet güzel bir harita. Antrenmanlarda da oynayabilirsiniz. Antrenman. Bu haritada antrenman da yapabilirsiniz. Gayet güzel. Evet, kırk abone olduk arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim abone olduğunuz için. Bu kanalda daha çok video gelecek. League of Legends videoları da gelecek. Merak etmeyin. League of Legends dersleri de gelecek. Harita bombaları da gelecek arkadaşlar. Bol bol izleyin. Benim amacım burada prim yapmak değil. Sizi C S G O'da daha iyi yerlere getirmek. Ben yedi ayda Silver ikiden L M oldum. Siz de olun. Silver'da kalmayın yani. Benim dediklerimi yaparsanız zaten birebir rank atlarsınız. Ben de sizin gibi bir zamanlar Silver'dım. Atladım ben de bu e, profesyonel maçlarını izleyerek, antrenman yaparak. İlk önce heves arkadaşlar. Heves olmadan hiçbir şey olmaz. Heves yaparsanız zaten rank atlarsınız. Bu haritaya gelin, antrenman yapın. Maçlardan önce on on beş dakika. iki yüz tane bot vurun. Zaten Silver'dan rahat rahat çıkarsınız. Ben şimdi sprey yapıyorum da aslında bu haritada burası sprey haritası değil. One tap haritası. Gayet güzel bir harita. Gelin antrenman yapın bol bol. Antrenman yapmak maçlardan önce gayet önemli. Antrenman yapmazsanız genellikle yenilirsiniz. Siz bilirsiniz, size kalmış bir şey. Ben antrenmansız giremiyorum, yapamıyorum derseniz burada yapabilirsiniz. Gayet güzel bir harita. Başka böyle atölye haritalarını şey yapıyorum videoları da gelecek. Tanıtıyorum. One tap haritası direkt ya. Scream'de one tap'çi olduğu için zaten direkt. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim beni izlediğiniz için. İzlediğiniz için. Şunları vurayım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.